Yeni nesil akıllı drone istasyonu Korgan-M tanıtıldı. Elektronik harp ortamında görev yapabilen sistem, yapay zeka destekli analiz, bulut tabanlı planlama ve zorlu koşullarda kesintisiz çalışma özellikleriyle Mehmetçiğe güç katacak.
Aslında tam entegre bir güvenlik sistemi ortaya koymuş olduk.
Operatör ihtiyacı olmadan görev yapabiliyor. İnsansız hava araçlarını farklı noktalara konumlandırabiliyor. Tek bir tuşla otonom görev başlatabiliyor. Gök vatanda Mehmetçiğe güç katacak yeni nesil akıllı drone istasyonu Korgan M tanıtıldı.
Elektronik harp ortamında çalışabilen bizim bildiğimiz dünyadaki yegane akıllı drone kutusu sistemini ortaya çıkarmış olduk.
Korgan M zorlu hava şartlarında da kesintisiz çalışabiliyor. Elektronik harp koşullarında GPS bağlantısına ihtiyaç duymadan görevini gerçekleştiriyor. TİTRA teknolojinin seyyah görsel seyrüsefer sistemiyle entegre çalışarak gerçek zamana yakın istihbarat üretimi sağlamasıyla dikkat çekiyor. Korgan M kızılötesi, görsel desene giriş temelli ve 500 kilogram ağırlığına sahip taşınabilir bir sistem sunuyor. 15 kilometre menzile sahip. Sistem ortalama 40 dakika havada kalabiliyor ve yarım saat içinde şarj olabiliyor.
Öncelikle envantere girdikten sonra global pazarda bu ürünlerin yerleri daha bir oturuyor.